B'de backside falan geçeriz, oyalarız ne bileyim. O sırada dönersiniz.
Kanka ben bak ben yatıyorum buraya, tamam mı? Adamlar gelirse ayıklayacağım hepsini.
Tamam kanka.
Ben volumu atıyorum.
At kanka.
Midi de kapatıyor bu wall.
Jet gelirse şuraya dash atar muhtemelen.
Short'u da.
Ben oturuyorum burada.
Volume'u atıp direkt backside geliyorum o zaman ben Ferit.
Aynen aynen aynen.
Yat yat.
Görüş sağlıyorum.
Short'u al sen Panko.
Var.
Short'a smoke attılar.
Midi alıyorlar.
Ve arkasında ok kırdı.
Tamam.
Ama midimiz...
Mid'den değil mi acaba?
Mid wall'lu.
Ben saldım. Mid'e geçiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bolu kapayacağın zaman söylesene Panky.
Wall'u kırıyor, wall'u kırıyor.
Wall'u kırıyor.
Kapandı, kapandı.
Stairs'ını aldım ben. Smoke'ladı City'ye.
Görmedim.
Oynayabilir. Oynuyor. Oynuyor.
Berkan ben döneceğim shift'den.
Peki bu.
Buradayım ama.
Yaktı beni.
Çok güzel heal.
Line var, market var.
Bir tane mid, bir tane mid.
Ay vuramadım vuramadım.
Mid bir.
Arkan gelmiş.
Blind'e bir tane atmış.
Biri side'da.
Stair gelmiş.
Almış olabilir mi burayı?
Biri middeydi Berkan. Yok o.
Spike yerleştirildi.
Alacak ki bu çocuk kanka burayı ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Enti.
Mestre.
Evet evet evet.
Vuramadım ya birimi.
F N F.
Belli de oraya alacağı ya.
Ceplerinden bir cacık olmaz.
Ben isterseniz B oynayabilirim ya.
Bir yere, bir yerlere stack de
Yok yok.
Çektiğimiz...
Mid,
yapabiliriz ya.
Ya buran
mid'e alarm botu atarım o yüzden.
Aynen mantıklı.
buran şey oldu ya. Market market sıkıntı oldu. Keşke kapıyı kapatsaymışız marketin.
Evet.
Tamam, ben mid'e yine bir tane alarm bıraktım ya. Şu A short oynarım ben hep o zaman.
Mid, midi oy Midi çok oynuyorlar bu arada.
Beşlesek mi bir yere acaba?
İsterseniz mid push da atabiliriz.
Tamam.
Bir de sağ sol tutalım şimdi ya.
Bence mid push yapalım ya. Ne diyorsunuz?
Push mu?
Biliyorum ben mid'i.
Ya
Ok, ok gelecek ama.
Ama push bekleyecekler ya.
Evet, push bekleyecekler, bir de ok geliyor bir de.
Tamam.
Bekleyin, oku göstermeyin.
Geldi.
Geldi.
Benim de.
Var mid, beni gördüler. Ben baitlerim burada.
İleriyi tarıyorum. Yük kalmadı.
Geliyor.
Yakın iki.
Ben de mid'e.
Evet, göster kaç. Göster kaç.
Öldü bir.
Helal, çok iyi. Kaç
Helal.
Helal Ferit.
şimdi.
Tamam kaçtım kaçtım. Beni biliyor.
Seni bilmiyorlar bence Gökhan.
Aa seni de biliyor galiba. Drone'dan gördü galiba seni.
Drone gördü beni.
Ayakta kalan son oyun.
elli beş vurdum Jett'e. Nice oğlum.
Çok güzel. Bir helal.
Nice.
Bir tane var mı?
Solunda pizza.
Bir tane daha var orada solda.
Yok
Pizza yok ya.
Hayır.
yok.
Pizza yok.
Pizza yok.
Taretimiz gitti.
Bence çok iyi ya. Güzel eko.
Gayet iyi gayet iyi.
Spike yerleştirildi.
Bu ne oğlum?
Mol açacak aynen.
Göğüsler.
Hmm, gidiyorum ben. Böyle kalayım bari.
Ente ente.
Helal.
İkisi de soldaymış lan. Bir sağa bekledim de.
Ölürler mi?
Bir düşman kaldı.
Ölür biri.
Biri çok güzel. Bonus yapamayacaklar.
Baykuş drone'un çok tatlı ya.
Aynen.
Yakalayıp çok fena vurasım geliyor.
Aynen bu ele çok bakar.
Evet.
Bunlar yine mid oynayacak yani. Mid'e ağırlıklı oynayalım bence.
Ben mid'e koyarım kanka bir tane istersen.
Koy koy. Ya orada beni son anda drone'la görmese aldıydık round'u ha.
Ha, ben A gidiyorum o zaman.
Evet. Drone'la seni de gördü.
Evet.
Ben
Anluk anluk o.
U B B'ye gitmeyeceksin mi?
ben short'a bir tane one way atacağım.
Yok B'de şey var ya, sova var. Mantıklı olmaz diye düşünüyorum.
Dikkat.
Wall'u geç kaldım biraz.
Böyle atacağım mecburum ya.
İleriyi tarıyorum.
Ay atamadım wall'u.
Tamam, B arkası yok. B arkası yok.
Aa kalabalık bunlar ha.
A var.
Aa.
A var.
Deşe attı, deşe attı.
Yukarı da çıkabilir kanka çocuk.
Short'tan ölme dikkat.
Girdi girdi short girdi.
Helal oğlum.
Helal. Bir tane daha vardı Ube.
U B geldim sana. Geldim.
Heal'a bekliyorum ben kanka.
Kanka drone'un var mı?
Var.
Çok oku.
Atıyorum.
Bekle bekle bekle.
Uç bakalım.
Onu bitsin.
Spike
Tamam.
Attım.
yerleştirildi.
Yakın yok. Ee, iki tane alt var, bir tane cam var. İki cam bir alt. Altı
Takipteyim.
Bir elektrik.
markladım, vur onu.
Öldü öldü öldü.
Helal öldü.
Nice. Ee, ok atıyorum.
Elektrik var.
Görüş sağlıyorum.
Elektrik hala. Elektrik solu yakın.
Görüldüler.
Ayakta kalan son oyun.
Heaven altı.
Enti.
Ente ente ente.
seksen. Aa. Molly beklemiş o da ya.
Eko kalalım. Gene ekonomilerini bayağı sıçırttık yalnız ya.
Hmm.
Şöyle bir eko alsak çok tatlı olur.
Ben A W P'ye seviyorum.
Hmm, sevle. Kanka benim ultim var. Ben bu el deneyecek bir şey yapayım da bari şöyle. Belki vururuz, el alırız. Şerif merif alın da.
Wall'um var.
<laughs> Panky'nin sese
At oğlum.
Bakacak mısınız?
bak. Evimi bir daha kaybetmeyeceğim.
Görüş sağlıyorum.
Var be arkası.
Çok iyi.
Kapat.
Duvar kuruldu.
Size bir entry aldım beyler, hadi. İyisiniz ha.
Nice oğlum.
A bir.
Bir tane burada daha ben açıldım da baktım. Gelmiyorlar daha ya.
Drone'ladı.
Kırdım drone'u.
Short gelecek kanka.
Beni görmedi.
Short öldü.
Öldü short.
Ultisi öldü.
Ultisi öldü, ultisi öldü.
Yatıyorum ben buraya.
Short devam edebilir.
Main'e kimse bilmiyor ona göre.
Short koşuyor.
Ulti attı.
Ha, çok güzel ulti. Ultim var kanka. Retake ultim var.
Alır mıyız hele?
Kuruyorlar şu an A'ya.
Main'den geliyorum.
Tek oyuna geldim.
Spike yerleştirildi.
Bekle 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 bekle. İyicene bekleyin.
Ferit'in pozisyonu iyi.
Retake ulti atayım mı? İster misiniz? Alır mıyız?
Yok bence atmayayım.
Headshot yedi altmış altı. Main.
Alarm botu çıktı.
İki short pushluyor.
İki pushladı, iki short pushladı. yüz on vurdum Cypher'a.
Nice.
Helal.
Main'de Brimstone var.
Yük kalmadı.
O en geride sanırım.
Evet. O line up
Bir
Ayakta kalan
Bir
short
bekliyor ya
tane daha
daha var Berkan.
gibi.
short. Hı hı.
bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Son adam line up. Enti.
Nice.
N T be
Ay
Aga be!
oğlum. Çok iyiydi be.
ya, hadi be harbi.
Enti çok iyiydi.
Çok iyiydi be. Hadi hadi seriye bağlayalım ya bir anda.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların şimdi line-up'ı var ya, sürekli yapacaklar o A şeyi.
Evet.
A kurmak isteyecekler sürekli. O yüzden A'yı hep üç tutalım. Mid'i falan salalım abi.
B'ye de biliyordum ben.
Kapıyı kapatırız, C T'den tutarız. Market falan.
Zaten direkt side oynuyorlar ya.
Evet.
Direkt side alıp line-up'a geçiyorlar.
Ya biz buradan agro mu yapsak ya? Çiğdem ne diyorsun?
Böyle büyük ihtimal size gelecekler bu arada bence.
Öyle mi diyorsun?
Öyle mi?
Bir olalım.
Deneyelim.
Dur dur.
Direkt slow, slow shock dart yapabilirsin.
At sen uzunu.
İleriyi tarıyorum.
Ne çıkıyor?
A bir.
Şok oku.
Smoke'tan öldüm.
B-Link var.
Bu açtım.
Bir çıktı bir çıktı.
Short var.
Mid çıkıyor ha.
Ben short'u geriden tutuyorum. Berkan bak nereden tutuyor.
Tamam.
Mid oynadı. Market galiba şu an.
C T'ye doğru attı drone'u.
Volum kapanacak Berkan.
Sıkıntı yok.
Ah, midde. Market önü.
Bıraktım.
A, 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 oyna, oyna, oyna.
Geçti geçti C T'de önünde. Önünde önünde.
Panky önünde. Aynen önünde.
Devam. Zıplaya zıplaya yürümese var ya.
Geldi.
Bir var bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente ente.
Enti baba, enti, enti, enti.
Abi çok smoke'dan öldüm ya.
<clears throat>
Hı, bilerek koştum sen cross'sun diye de.
Herkesin aleti çalışıyor mu?
Bıraktım ben bir anda A'yı oynayınca ya.
Kanka A'yı A'yı o zaman geriden tutalım. Ultim var. Böyle bir şey yapamayız ya. Ama retake de atamayız ki. Molly'si var çocuğun. Bilemedim yani.
Kanka bunları agresif yapalım ya olmadı. Yapacak bir şey yok.
Keşke. Valla ben o zaman pick falan dinlemeyeyim kanka. Ben de agresif oynayayım. Entry falan kovalayayım. Sadece sana
Deneyebiliriz.
Dene bakalım.
bırakırsak olmaz çünkü.
Şu an Eko'yuz.
Bu el ekoyuz da.
Tutun oyunu.
Bakın şimdi.
Görüş sağlıyorum.
Yok be arkası. Aa bunlar.
A kanka.
Bir de dikkat. Bir tane mid sızıyor hep.
Short'tayım Berkan. Kurdular.
Şurası. Bana avcı der.
Heaven önünde biri.
Spike yerleştirildi.
Bravo.
Çok iyi.
O da yedi.
Basarım ultiye.
Sova da yedi. Taglendi Sova.
Dolduruyorum.
Bastım
Yük kalmadı.
Ele elektri elekt elektriğe zehir atacağım.
bastım bastım. Alabiliriz böyle ya.
Kaçış yok.
Hızlandıralım.
Oynayalım kanka. Altında değil mi?
Altta altta.
İki tane düğmede.
Öldü öldü öldü. Sova öldü Sova öldü.
İki düğme, iki düğme.
Alt öldü.
Yük kalmadı.
Bir, biri elektriğin orada, biri de main'de.
İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
N T.
Aman ölmüyor.
Ente ente.
Ekolarda aslında daha çok yaklaşıyoruz aldığımız round'dan. Agresif oynuyoruz diye mi acaba?
Evet.
Öyle yapalım o zaman dediğiniz gibi.
Abi sinir oldum.
Alakasız ya.
Direkt side alıp bombayı kuruyorlar ya.
A'ya geldiler.
Aynen.
Hmm.
Çok agresifler.
Açılarak oynayalım.
Bunu kırdım da onun... Yer değiştirebiliriz bence kanka ya.
Çiğdem B'yi pushluyoruz ya. Gel.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Tamam.
Gelsene double cross atalım. Ben sola geçeyim, sen buradan at.
Tamam kanka.
İki saniye bekleyip mi çıksak?
Tamam geç, ben buradan bakacağım.
Phoenix flash'ı yemeyelim.
Ben de geldim.
Mi, midi kapatırım.
Evet evet yavaş çıkacağız.
Av zamanı.
Ha, tam şeyde geliyormuş.
Kamera atıyor gerçi ya buraya.
Ya. Ben vuracağım buradan bir iki tane gelirse ya.
Ben. Bir
Evet.
A gene bana.
tane daha. Flash'la çıktılar ya.
Yok bura.
yüz yirmi vurdum Jett'e, koşuyorlar. doksan yedi de birini sonra vurdum.
Bence koruyun.
dört var orada.
Bomboş.
Ben de döndüm.
Koruyun koruyun kanka.
<clears throat>
Spike yerleştirildi.
Korkmazlar ki.
İleriyi tarıyorum.
Main'e açık oynama. Tamam ben City'yi aldım.
Aldım main'i.
Baker'da.
Nice.
Bravo.
Helal.
Helal.
Helal Çiğdem. Paramız yok ama diğer roundda. Ne yapacağız bilmiyorum.
Biz A'ya geçelim mi?
Çekebilirim.
Öyle bir deneyelim mi?
Çekebiliriz, çekebiliriz.
Benle Çiğdem.
Öyle deneyelim.
Ben çekemem de Panky çekiyor.
Abi U B K kanka sen midde oynasana.
Olur.
Kanka mid çünkü benim kafamı çok şey yapıyor. Hani darlıyor. Hani sızdı mı sızacak mı cart curt.
Okey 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 okey.
Sen mid kontrolünü aldığın anda belki düzeltiriz. yedi beş yaparız hadi let's go.
Hadi.
dört tane ultisi var.
Wall üstü beklesem mi acaba ya?
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
Shoulder attı mid'e. Da mid'e, mid'e çok geç oynuyormuş bu arada.
Ultim var.
Güldük eğlendik.
Ben döndüm.
Ölme vakti.
Bir de oynuyor. Short oynayacak.
Aga be.
Kal öyle. Kal öyle Çiğdem.
Muhabbete bak. üç tane short koşuyor.
üç short, üç
Hı hı.
Ultisini vurdum galiba.
short.
Bırakıyorum B'yi.
Kal orada.
Bravo.
İki tane daha var.
Şok oku.
Bir tane side içi var.
Cehennem geliyor.
Bez atarsın mid'e ya bu arada gelip.
Short var, short var. Sova short'ta galiba.
Spike yerleştirildi.
Bu ne ya?
Ama
Nerede kanka?
Main iki. Bir de smoke içiydi.
İki main vardı. Yok arka yok.
Atma atma atma.
Görevin daha bitmeymiş.
Atmayayım mı?
Ha, neyse oynayın. İki main. Bir heaven, bir heaven altı galiba.
Bir Under Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh.
Nice.
Under Heaven vardı bir tane.
Andrev'ında.
Ent oğlum ent.
İyi oynuyorlar ya.
Ya bir tek bende silah yok.
Evet iyi oynuyorlar.
Vuruyorlar yani.
Kanka.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama.
Bir de nereye gitseler üç dört gittikleri için trade alıyorlar en kötü.
Evet.
Dümdüz koşuyor herifler bodos.
Yere çekebil üç el, üç el falan alsak atakta biz de aynı boku yapabiliriz ya. Çocuklar adam vurduğu için değil ki hepsi aynı vurmuş zaten. Bir kişi falan taşımıyor yani.
Eko yine.
Bir dört el falan alabilsek.
Ha, rush tutamadık yani.
Ben çekebiliyorum diğer el.
Digi soba.
Sevdiğimiz oyunlar aslında. Yaparız da.
Şok oku.
A var.
A.
Midi smoke'ladı. A'ya şey atarım ya. Retake zehirim var.
Çıktı çıktı kanka. Giriyorlar.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ya bu ne ya?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Dolduruyorum.
yüz on sekiz vurdum. Short'ta.
Gelebilir burası.
Silin.
Helal.
O.
Öldü yüz on sekiz.
Ve iki.
Bir tane Heaven altı.
Dolduruyorum.
Molly bekleyecek. Biraz hızlanmanız lazım.
Hı hı.
Ayakta kalan son
İki o
İki tane aldım.
oyuncu.
da orada abi, o da, o da Under Heaven.
Arka geldi.
Hadi üç alsak T'de ilk eli alsak bayağı
Ne dersin bro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Evet evet.
döndürürüz ya.
İyi antrenman yapmışlar değil arkadaşlar. Karşıda iki tane, üç tane profesyonel oyuncu varmış. Daha yeni bırakmış yani profesyonel oyunculuğu.
A P aldım buraya.
Yayıncı olmuş herhalde. Tamam.
Ben midimizi kapatayım ya.
Mide bolum var. B'ye de şey ya. Mide bolum da var tamam.
Kafamız rahat olsun.
Midi mi kapatacaksın? Okey, kapatsan, kapatsan.
Aynen.
Kötü bakabileceğim kanka, main alayım ben. Var burada yine.
Geriden kapatayım dedim ama. Neyse kapatmadım o zaman.
Fake olabilir.
Brimstone burayı molledi.
Helal.
Helal.
Çekilin yolumdan.
Var var B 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 girdiler girdiler.
Tamam tamam ben dörde üçüz.
Bir tane vurdum.
Jet ulti ile agresif oynayabilir.
Aynen.
İkimize bakayım mı?
Aa, gelmiş market.
Geldi. Mid market geldi.
Midi al.
Spike yerleştirildi.
C T aldım. C T gelecek herhalde. Smoke attı oraya ama.
Smoke'tan çıkabilir.
Duvar kuruldu.
Sol yakın olabilir.
Bakın şimdi.
Oynuyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Hı hı.
Yerleştiriliyor. Dolduruyorum.
Var. Main var.
Main.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Bir
Helal geldi.
Helal.
son backside. Backside last.
Ayakta kalan son
Backside last.
Backside.
oyuncu.
Backside last.
Spike var.
Canaz. Canaz.
yüz vurdum, yüz vurdum.
N T.
Tek tabanca.
Enti.
kırk vurabildim.
Bu el gitmemeliydi ya.
Aynen.
Anluko anluko. Yapacak bir şey yok.
Sen orada niye saldın marketi Çiğdem? Bir de bakıyordum ben.
C T'ye bakıyordum. A'dan geliyorlar ya C T açılmasın diye.
Ay, C T bizden adam vardı ya, o yüzden dedim.
Hmm.
Anluko anluko anluko. Bu eli ne yap? Full çekecek misiniz? Bence full çekmeyin. Diğer el fulllenelim ya.
Ben diğer el çekecek şekilde aldım.
Bari bir round alalım da belki döner kanka. Belki hani bir ihtimal.
Çektim ya.
Ben de alabiliyorum sonraki.
Görüş sağlıyorum.
Geçti mid.
Geldim, geldim.
Öldü.
Açtım smoke.
Mid oynuyor.
B'ye mi oynuyor, A'ya mı?
Aa, drone atıyor bana.
Drone oynayacak.
seksen. C T'de shot'ta. Öldü C T giren.
Ben şu an B main'deyim.
K oynayacaklar galiba.
Yerin güzel kanka.
Biri burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba. Allah. Boncuk mermi atıyor benim vandal ya. <laughs>
<laughs> Güldürme. Bir tane flash'ını attım da diğeri var mı bilmiyorum.
N T.
N T kanka. Hadi abi hadi. Bir el bir el bir el alalım lan.
<laughs>
on üç sıfır atamazlar oğlum bizi ama.
on iki oldu. Hala şansımız var.
Bunlar kim lan?
<laughs> Benim ultim var bu el.
Bol keseden.
Biraz geriden oynayayım.
Pug'da böyle oynamıyor çocuklar ya. Yemin ediyorum bak.
Abi hiç durduramadık ya.
Evet.
Büyük snowball ya.
Oyun bozuldu.
Momentumu verdik heriflere ya.
Evet evet. O pistolü alsaydık böyle olmazdı maç.
A gelecekler. A gelecekler.
Ha, başladım direkt.
Ben buradan pushlayacağım ya.
Direkt A gittim.
Short'u kapatayım ben.
Ben şuraya geçeceğim Gökay.
Geç ben buradan deneyeyim bakayım.
Kanka buradan vuruyoruz. Bekle biraz Ferit.
Ben pushladım kanka.
Arkası var.
Geldi. Ya bu ne am?
Güldük eğlendik.
U B K'yı bilmiyorlar.
Ölme vakti.
Beni bilmiyorlar ama.
Önüne gelecek U B K. Bekle bekle bekle. Jet çıkacak hemen.
Ultiyi vurmayayım diyorum ama.
Ben biraz geride kalacağım.
Short koşuyor galiba.
Ulti vurmayacağım. Geri çıkıyorum. Ölmeyeyim ben. Kaldırırım Ferit'i.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Adam short koşmuş.
Şeyden girmiş. Site'dan girdi short'a.
Mecbur çıktım ya.
Short kapalı.
At at son el. Resini at. Nereye atıyorsun?
Mezarımı daha derin.
Ayakta kalan son
Yanarak öleceksin.
Arkamda adam vardı.
Biri de main'de beni bekliyor.
tertemiz.
Enti enti.
Aynen. Her yerdeler.
Hadi beyler ilk el, ilk el, ilk el.
Abi Jett'in vuruşu.
Hadi hadi on iki on iki bir anda ya.
Hadi helal.
<laughs> Döndük.
Son sayı.
Hadi hadi helal.
<chuckles> Gelin gelin A, A
Kanka.
Ya var ya.
rushlayalım o zaman.
Geç kaldık Uğur.
O kadar taktik falan yaptılar.
Hadi hadi helal.
Adamlar sırf pagda gibi beş kişi koşarak on iki el aldı.
A gidelim A, A gidelim.
Ben ilk el Şerif oynayacağım ya.
A'ya da isteyeceğim. Gelsenize.
Jett çok iyi
Aa, gidelim.
Tamam mı gidiyoruz?
vuruyor ya.
Bir de şey açacağım, taret açacağım öyle geleceğim.
Kanka insta drone'la. Tamam. Ya da aynen sen at.
Ok atacağım.
Drone'u aç kanka, direkt koşalım ya. Yapacak bir şey yok.
Ben de atacağım smoke'larımı. Short Heaven'ı kapatacağım.
Sen nereye atıyorsun? Okay.
Short Heaven kapanıyor kanka.
Tamam kanka.
Gücüme güven.
Gelin siz de arkamdan. Şuraya atacağım dash'i.
Burası.
Keşke atak başlasaydık amına kodum yerinde.
Şuradan ilerleyeceğim.
İleriyi tarıyorum.
Vallahi.
Yavaş.
Helal Teko, çok iyi.
Dolduruyorum.
Helal Teko.
Ya <laughs> imdat ya.
Bence girelim bundan ya.
Flame var, flame var.
Dolduruyorum.
Girebiliriz, go.
Bitti bitti. Şu an girersiniz.
Molotof attı.
Ah, görüş kısıtlanıyor. İyileşin.
Çıktı çıktı.
Geldi geldi geldi.
Nice.
Helal. Kapattım short'u.
Alın lan böyle.
Bitti.
Bir Draven.
Under Heaven var hala.
Oku.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal Teko.
Helal.
Raven'la.
Arka olabilir.
Bunu duydum ya.
Heaven Heaven duydum ben de.
Okey.
Heaven gelecek, başka gelecek.
Low'um ben Teko.
Kapatacağım bir anda Teko.
Kapat.
Nice. Eline sağlık.
Helal be oğlum sana.
Nice.
Demek ki atakmış
Hadi başladık hadi.
Neyse, on iki
atak.
Haydi.
bitmedi hadi.
Bizim olayımız atakmış kanka.
<chuckles>
Hadi hadi
Oh be.
Gel.
başladık ya.
İşte böyle kazanılır.
Bir anda.
Bana, bana böyle desenize kanka atakta oynayacağız diye.
Sana bir şey diyeyim mi? Bundan sonra side'ı atak seçeceğiz. Haberiniz olsun.
Yerleştiriliyor.
Kanka ilk oyundu ya bir de.
Ben Kanka Ascent hiç oynamadık.
Onun azizliğine de uğradık.
Ascent'e bırakmayıp Breeze oynasak daha iyiydi bu arada bence ya. Burası
Ya Breeze'de
Biz de oynadık.
çok lanet bir map.
de Breeze'de de ağzımızı yüzümüzü sikerlerdi.
Oğlum aim map orası. Aynı yerden koşamazlar ki amına koyayım.
Hadi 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 hadi.
E mi
Hadi go.
Haydi.
koşuyoruz?
Drone var mı?
<laughs>
Koştuk koştuk.
Koştuk galiba kanka yani.
Oh.
Görüş sağlıyorum.
Nere lan?
Hepsi burada, hepsi burada.
Buldum.
Aynen.
Düşman yer.
O abi klasik mi Vandal mı amına koyayım ya?
Reload'dayım.
Ağzıma yedi.
Öldük ki.
Soğuk'un içinde hissettim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Berkan hadi gene bir clutch kanka. Clutch'ların adamı U B K.
Ele anlaştık be.
Berkan al döndürdük.
<laughs> Güldürme göt.
Vandal yok muydu? Sanki biri Vandal almıştı.
Harbi mi lan?
Aldın çevirdik oyunu.
kırk yedi canı ya. Al Bodrum tatili.
Max Royal tatili benden sana U B.
Attı mı o shoulder'ı sence? Gördü mü?
Attı attı gördü.
At gördü gördü. Şu bir.
That's one.
Değil mi üç?
Ucuzcu.
Aga
Enti
Nice try. Abi adam bu
be.
oğlum.
Evet.
klasikle tek
Şu da iki.
Savunucular kazandı.
atıyor ya.
<laughs> Neyse ya, en azından şeref elini aldık ama. <laughs>
<laughs>
Aynen aynen.